O köpek bende de var.
Bir saniye yengem modemi.
Duru. Duru. Şu an seni video çekiyor. <laughs>
Nisa ya. Ben videoya daha baş.
Arkadaşlar şu an yataktayım. Yatak sıcağı çekiyor.
Kalkısı gelmiyor.
Bir sus ya.
Sen uh, yapamadım. Hey.
Bakayım bir daha yap. <laughs>
Bekle ben.
Bir daha yap. Bir şey diyeyim mi? Şu an video, video oynarsa görünen her şey.
Nisa.
<laughs>
Onu göndereceğim bu arada. Gitme.
Göndereceğim.
Nisa gönderme.
Göndereceğim.
Nisa gönderme, küserim valla.
Tamam tamam.
Ben seni video çekerim. Arkadaşım bana geldi ve uyuyor çekerim. Vallahi çekerim, billahi çekerim ha.
Çek. <laughs>
Başlayacağım senin gibi maymunlara ha.
Arkadaşım beni bili yapıyor. Camaşır bulaşır.
Mama dolaşıyor.
Arkadaşlar nasıl kandırdık? Yatağın içinde ısıtıcı var. <laughs> Şimdi size gösteriyorum ama kapatacağım. Duru'nun baba pro hali.
Nisa.
<laughs> Sıkıyorsa benimle komik video da çek.
Ben şu efekte gidiyorum. Bir tane efekt yapacağım kendime.
Göster be.
Efekti mi göstereyim?
Evet merak ettim.
Hayır göstermeyeceğim, bana ne?
Tamam.
Makyaj efektine gireceğim.
Abo elimden kayıyordu.
Aa bak. Şu çok güzelmiş. Şu efekt çok güzelmiş. Çok sevdim.
Bakayım.
Göstermeyeceğim.
İyi göster.
Bir dakika. Bir gülüm.
Arkadaşlara da göster.
Bir dakika. Gülümseme bir. Gülümseme. Gülümseme.
Gülümsedim.
Arkadaşlar.
<laughs> Ya.
Şimdi sana efekti göstereyim mi?
Göster. Ya dur ya. <laughs>
Videoya bak. Videoya.
Allah seni ne yapmasın.
Videoya bak.
Dur beni kaldır.
Evet.
Hadi bay bay.